Esselamu Aleyküm. Bayram namazlarını camide kılamıyoruz. Onun için Diyanet'in verdiği fetva uygundur. Evlerimizde kılabiliyoruz. Yani evinde ev ahalisiyle cemaat yapma imkanı oluyorsa normal bir şekilde bayram namazını kılarız inşallah. Tek başımıza kılıyorsak o zaman hutbeye de gerek yok. O vakit normal bir şekilde kendimiz bayram namazını kılıyoruz yani inşallah. Bizim mezhebimizde buna fetva verenler de var. Diğer mezheplerde zaten var Allah'ın izniyle. Bu müşkil değil yani. Allah Subhanahu ve Teala e, ademi imkanı, imkansızlığımızı görüyor Subhanahu ve Teala. Onun için elimizdeki imkan buna kabildir. Bu şekilde namazımızı kılarız. Rabbimizi razı ederiz inşallah. Tabi ellerimizi açarız Rabbimize. Bir dahaki bayramlarda camilerde kılmayı nasip etsin diye duamızı da ederiz. Cemaat olursak, biliyorsa eğer imam efendi olacak kişi yani evden, biliyorsunuz Hanefi mezhebinde iki tane kişi oldu mu arkanda cemaat olabiliyorsun. O zaman normal bir şekilde kılarız. Yani şimdi burada bazı şeyleri karıştırıyorlar. Hani Cuma'yı kaçıran değiliz biz. Zaten Cuma'ya kılmaya imkan bulamayan. Yani Cuma'yı kaçıran kılmaz gibi fetvalar var da burada ademi imkan, yani imkan yok gidip kılmaya. Onun için cemaat yapabiliyorsak inşallah yerimizde, o zaman normal bir şekilde Cuma'mızı kılıyoruz. Tek başımıza kılıyorsak o zaman hutbeye de gerek yok. Normal bir şekilde Cuma'yı şey bayram namazını e, kılıyoruz. Nasıldı bayram namazı? Nasıl kılınıyor? Değişik olarak yani birinci rekatta Subhaneke'den sonra üç tekbir alınıyor. İkinci rekatta tekbir alırken de eller kaldırılıyor. İkinci rekatta da rükuya gitmeden önce üç tekbir alınıyor. Farklı olarak sabah namazını farzından farklı olarak tek yapılan bayram namazında budur. Birinci rekatta Subhaneke'den sonra elleri kaldırarak üç tekbir alınıyor. İkinci rekatta rükuya gitmeden elleri kaldırarak üç kere tekbir alınıyor. Allah bayramımızı mübarek eylesin. Ramazanımızı inşallah yaptığımız ibadetleri kendi katında kabul eylesin. Eksikliklerimizi affeylesin. Bayramınız mübarek olsun. Kıldığımız, kılacağımız namazları Rabbimiz makbul eylesin. Vesselam.